2023 yılında Cumhur İttifakı açık ara farkla sandıktan başarıyla çıkacak.
O sarayda oturan zatı kesinlikle sizin oylarınızla beraber emekli edeceğiz. Beraber emekli edeceğiz. Bu memleket kurtulacak. Zorbalardan kurtulacak.
Cumhur İttifakı'ndan da Millet İttifakı'nda verilen mesajlar hep seçime yönelik. 2023 yılının Haziran ayında yapılması planlanan seçim için iktidar tarih değişmeyecek diyor. Ancak altılı masada bulunan liderler Kasım'da erken seçim olacağı görüşünde.
22 tane eylem planını biz Ekim ayı dediğinde bitireceğiz. Çünkü Kasım'da erken seçim ihtimali görüyoruz. İç takvimimizi yaparken Kasım'da seçim olacakmış gibi.
Büyük bir olasılıkla erken seçim yapacaklar. Çünkü ülkeyi yönetemiyorlar. Kasım'da olabilir.
Hazır mısınız?
Biz yarın seçim olsa yarın bile seçime hazırız.
Kasım'da seçim olabilir diyen Kılıçdaroğlu ya kendi kendini kandırıyor ya da hayal aleminde paraşütsüz uçuş dersleri alıyor.
CHP lideri Aydın'dan verdi mesajlarını. Her kuruş verginin hesabının verilmesini istiyorsanız bize katılın dedi. Şeffaf yönetim vurgusu yaptı.
Sizin ödediğiniz her kuruş verginin hesabının size verilmesini istiyorsanız, Türkiye'nin en verimli alanlarının bir beton ormanına dönüşmesini istemiyorsanız yapacağınız tek şey var, bize katılacaksınız. Bizim yolumuz aydınlık yoldur. Bizim yolumuz Mustafa Kemal'in yoludur. Bizim yolumuz kadın erkek eşitliğini savunanların yoludur. Bizim yolumuz halktan toplanan her kuruş verginin hesabını halka vermeyi onurlu görev sayanların yoludur. Sakın moralinizi bozmayın. Sakın ama sizden istediğim sandık gelecek önünüze. Bugün olur, yarın olur, gelecek. Elinizi vicdanınıza koyup oyu öyle kullanacaksınız.
Seçim tartışmalarında gündemde olan başlıksa altılı masanın adayının kim olacağı tartışması. Liderler henüz ismin hiç konuşulmadığının altını çiziyor. MHP'dense eleştiri var adayın henüz belli olmamasına.
Cumhurbaşkanı adayı 6 genel başkandan birisi olabilir veya dışarıdan bir isim olabilir. Şu anda bunların hiçbirisini konuşmuş değiliz Altılı Masa'da. Şu isim olsun, bu isim olmasın diye de bir değerlendirmemiz Altılı Masa'da asla söz konusu olmadı.
Millet İttifakı'nın şapkadan çıkaracağı aday kim olursa olsun Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan muazzam bir irade gücüyle %50'yi fersah fersah aşan bir oy çokluğuyla yeniden Cumhurbaşkanı seçilecek.
Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili şu anda bizim hedefimiz ortak aday. Çünkü biz ilk turda ve açık arayla Cumhurbaşkanlığı kazanmanın şart olduğunu düşünüyoruz.
Zillet İttifakı'nın nasıl bir adayı vardır ki yıpranmasın diye açıklamaktan imtina ediliyor. Çıkarsınlar adaylarını, görsünler Hanya'yı Konya'yı.
Gözümüzü Korkutmaya çalışıyorlar. Tazminat davaları açmaya çalışıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Güvendiğim tek şey var. Bu ülkenin halkı, bu ülkenin insanları, bu ülkenin insanları için hizmet etmeye baş koyduk. Yolumuz hak yoludur, adalet yoludur. Dolayısıyla hiçbir gücün karşısında asla ve asla eğilmeyeceğiz. Elbette her birimiz ayrı partiyiz. Ama hepimiz demokrasi konusunda bir araya geldik. Adalet konusunda bir araya geldik. Kadın erkek eşitliği konusunda bir araya geldik. Halka hesap verme, Türkiye'nin yeniden inşa edilmesi için bir araya geldik. 100 yıl geçti, ikinci yüzyılın eşiğindeyiz. İkinci yüzyılı Allah nasip eder, sizler de destek verirseniz Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Güzel bir Türkiye'yi beraber inşa edeceğiz. Herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye.